Herkese merhaba sevgili Bilim Ufkuna Yolculuk izleyicileri. Bugün gezegenimizin barındırdığı en muazzam ve potansiyel olarak en yıkıcı doğal güçlerden birine, süper volkanlara ve özellikle de aralarındaki en ünlüsü olan Yellowstone'a odaklanıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Wyoming eyaletinde muhteşem doğal güzellikleriyle bilinen Yellowstone Milli Parkı'nın altında yatan bu devasa volkanik sistem eğer bir gün yeniden faaliyete geçerse neler olabilir? Böyle bir patlama ne kadar büyük olur, küresel etkileri ne olur ve insanlık böyle bir felakete ne kadar hazırlıklı? Kemerlerinizi bağlayın çünkü bugün yeryüzünün derinliklerinden gelebilecek dev bir tehdidi, Yellowstone süpervolkanının potansiyel patlamasını ve sonuçlarını inceliyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Merakınız bizi yeni evrenlere taşımaya devam edecek. Süpervolkan terimi genellikle volkanik patlama indeksinde V sekiz veya daha yüksek bir değere sahip, yani en az bin kilometre küp malzeme püskürtebilen devasa volkanik patlamaları ifade etmek için kullanılır. Bu, normalde bildiğimiz volkanik patlamalardan yüzlerce hatta binlerce kat daha büyük bir hacim anlamına gelir. Örneğin bin dokuz yüz seksen yılındaki Saint Helens Dağı patlaması V beş değerindeydi ve yaklaşık bir kilometre küp malzeme püskürtmüştü. Bir süper patlama ise bunun bin katı veya daha fazlasını atmosfere salabilir. Süper volkanlar genellikle tipik koni şeklindeki volkanlar gibi görünmezler. Bunun yerine devasa bir yeraltı magma odasının çökmesiyle oluşan geniş çöküntü alanları olan kalderalar şeklinde bulunurlar. Yellowstone kalderası da bunlardan biridir ve yaklaşık elli beş kilometreye yetmiş iki kilometrelik devasa boyutlarıyla dünyanın en büyük ve en aktif süpervolkan sistemlerinden biri olarak kabul edilir. Bu tür bir patlama sadece yakın çevresini değil, tüm kıtaları ve hatta küresel iklimi derinden etkileyebilecek potansiyele sahiptir. Yellowstone bölgesinin volkanik aktivitesi milyonlarca yıl öncesine dayanır. Kuzey Amerika levhasının dünyanın mantosunun derinliklerinden yükselen sabit bir sıcak nokta, hotspot, üzerinden yavaşça hareket etmesi sonucu oluşmuştur. Bu sıcak nokta zamanla bir dizi devasa kaldera patlamasına neden olmuştur. Bilinen en büyük üç Yellowstone patlaması yaklaşık iki virgül bir milyon yıl önce Huckleberry Ridge patlaması, bir virgül üç milyon yıl önce Mesa Falls patlaması ve yaklaşık altı yüz otuz bin yıl önce Lava Creek patlaması meydana gelmiştir.
Bu patlamaların her biri binlerce kilometre karelik alanı volkanik kül ve enkazla kaplamış, küresel iklimde önemli değişikliklere yol açmıştır. Örneğin en son büyük patlama olan Lava Creek patlaması yaklaşık bin kilometre küp malzeme püskürtmüş ve bugünkü Yellowstone kalderasını oluşturmuştur. Bu patlamanın külleri Kuzey Amerika'nın büyük bir kısmına yayılmıştır. Yellowstone bu büyük patlamaların yanı sıra daha küçük ölçekli lav akıntıları ve hidrotermal patlamalarla da sık sık aktif olmuştur. Milli Park'taki ünlü gayzerler, örneğin Old Faithful, kaplıcalar ve fumaroller, alttaki devasa magma odasının hala ne kadar sıcak ve aktif olduğunun bir göstergesidir. Bu magma odasının erimiş ve kısmen erimiş kayalardan oluşan dev bir rezervuar olduğu ve yüzeyin sadece birkaç kilometre altında başladığı tahmin edilmektedir. Peki, bilim insanları Yellowstone gibi bir süper volkanın ne zaman patlayabileceğini nasıl anlıyorlar ve potansiyel bir patlamanın işaretleri nelerdir? Süper volkanların patlama mekanizmaları karmaşıktır ve tam olarak anlaşılabilmiş değildir. Ancak genel olarak yer altındaki magma odasına sürekli olarak yeni magma akışı olması odadaki basıncın ve sıcaklığın artmasına neden olur. Eğer bu basınç üzerindeki kaya tabakasının direncini aşarsa devasa bir patlama meydana gelebilir. Bilim insanları Yellowstone'u ve diğer aktif volkanik sistemleri sürekli olarak izlemek için çeşitli yöntemler kullanırlar. Bunların başında sismik aktivitenin, depremlerin takibi gelir. Magmanın hareketi veya yer altındaki basınç değişiklikleri küçük deprem sürülerine neden olabilir. Yellowstone bölgesinde her yıl binlerce küçük deprem kaydedilir ve bunların çoğu fark edilmeyecek kadar küçüktür. Ancak depremlerin sıklığında, büyüklüğünde veya derinliğinde ani bir artış potansiyel bir huzursuzluğun işareti olabilir. Bir diğer önemli izleme yöntemi yer kabuğundaki deformasyonların ölçülmesidir. Magma odasındaki basınç arttıkça üzerindeki yer kabuğu yukarı doğru şişebilir veya hareket edebilir. Bu minik kabarmalar G P S istasyonları ve I N S A R, Interferometric Synthetic Aperture Radar adı verilen uydu tabanlı radar teknikleriyle hassas bir şekilde ölçülebilir. Yellowstone kalderasının zemini geçmişte yılda birkaç santimetreye varan oranlarda yükselip alçalmıştır. Ayrıca volkanik gazların, örneğin kükürt dioksit, karbondioksit, helyum salınımındaki değişiklikler de izlenir. Magma yüzeye yaklaştıkça bu gazların atmosfere sızma oranı artabilir.
Hidrotermal sistemlerdeki gayzerler, kaplıcalar, sıcaklık, su seviyesi veya kimyasal bileşimdeki değişiklikler de alttaki magma odasındaki aktivite hakkında ipuçları verebilir. Tüm bu veriler Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu U S G S bünyesindeki Yellowstone Volkan Gözlemevi Y V O tarafından sürekli olarak toplanır ve analiz edilir. Eğer Yellowstone yeniden büyük bir süper patlama yaşarsa bunun sonuçları ne olurdu? Bu, insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir felaket olurdu. Öncelikle patlamanın hemen yakınındaki yüzlerce kilometrelik bir alan piroklastik akıntılar, kızgın gaz, kül ve kaya parçalarından oluşan ve saatte yüzlerce kilometre hızla hareket eden ölümcül bulutlar, lav akıntıları ve devasa volkanik bombalarla tamamen yok olurdu. Yellowstone Milli Parkı ve çevresindeki yerleşim yerleri haritadan silinirdi. Patlamayla birlikte atmosfere salınacak devasa miktardaki volkanik kül, Kuzey Amerika'nın büyük bir kısmını, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin batı ve orta kesimlerini metrelerce kalınlıkta bir kül tabakasıyla kaplardı. Bu kül, binaların çökmesine, tarım alanlarının yok olmasına, su kaynaklarının kirlenmesine, elektrik hatlarının ve iletişim sistemlerinin çökmesine, ulaşımın tamamen durmasına ve solunum yolu hastalıklarının yaygınlaşmasına neden olurdu. Kül bulutları o kadar yoğun olurdu ki güneş ışığını engelleyerek gündüzü geceye çevirebilirdi. Patlamanın daha uzun vadeli ve küresel etkileri ise çok daha yıkıcı olurdu. Atmosferin üst katmanlarına ulaşan ince kül ve sülfür dioksit gazı güneş ışığını yansıtarak küresel bir soğumaya, yani bir volkanik kışa neden olurdu. Ortalama küresel sıcaklıklar birkaç derece düşebilir ve bu etki yıllarca sürebilirdi. Bu durum tarımsal üretimi dünya genelinde sekteye uğratır, kıtlıklara, kitlesel göçlere ve sosyal çalkantılara yol açardı. Hava trafiği aylarca, hatta yıllarca durma noktasına gelebilir, küresel ekonomi büyük bir darbe alırdı. Asit yağmurları yaygınlaşır, okyanusların kimyası değişebilir ve ekosistemler üzerinde yıkıcı etkiler yaratabilirdi. Açık kalan en büyük sorulardan biri böyle bir patlamanın tam olarak ne zaman gerçekleşebileceği ve öncesinde ne kadar bir uyarı süremiz olacağıdır. Mevcut bilimsel anlayışımıza göre Yellowstone'un yakın gelecekte, önümüzdeki birkaç bin yıl içinde bir süper patlama yaşama olasılığı oldukça düşüktür. U S G S yıllık patlama olasılığını yaklaşık yedi yüz otuz binde bir olarak tahmin etmektedir. Bu, büyük bir asteroid çarpması olasılığından bile daha düşüktür. Ancak volkanik sistemler karmaşık ve tahmin edilemez olabilir. Bir patlama öncesinde haftalar, aylar veya hatta yıllar süren belirgin uyarı işaretleri, artan sismik aktivite, yer kabuğunda hızlı deformasyon, yoğun gaz salınımı olması beklenir.
Bu uyarı süresi olası bir tahliye ve hazırlık için kritik öneme sahip olacaktır. Ancak Yellowstone'un bir sonraki faaliyeti büyük bir süper patlama yerine daha küçük ölçekli bir lav akıntısı veya hidrotermal patlama şeklinde de olabilir ki bu tür olayların olasılığı daha yüksektir ve etkileri daha yerel olacaktır. Yellowstone gibi bir süper volkanın patlama olasılığı ve potansiyel etkileri üzerine yapılan araştırmaların yanı sıra bu tür bir felaketi önlemek veya etkilerini azaltmak için bazı teorik ve oldukça spekülatif fikirler de öne sürülmüştür. Ancak baştan belirtmek gerekir ki bu fikirlerin hiçbiri şu anda pratik veya uygulanabilir değildir ve hatta bazıları durumu daha da kötüleştirebilir. En çok tartışılan fikirlerden biri Yellowstone'un altındaki devasa magma odasını soğutmak veya basıncını azaltmaktır. Bu magma odasına derin sondajlar yaparak su veya başka bir soğutucu akışkan pompalamak veya jeotermal enerji üretimi yoluyla ısıyı yavaş yavaş çekmek gibi yöntemleri içerebilir. NASA'dan bazı araştırmacılar magma odasının kenarlarına doğru eğimli sondajlar yaparak yüksek basınçlı su dolaştırmanın ısıyı çekerek jeotermal enerji elde etmeyi ve aynı zamanda patlama riskini azaltmayı sağlayabileceğini teorik olarak öne sürmüşlerdir. Ancak bu on yıllar sürecek, milyarlarca dolara mal olacak ve kendi içinde büyük mühendislik riskleri taşıyan devasa bir projedir. Magma odasına yapılacak herhangi bir müdahalenin istenmeyen sismik aktiviteyi tetikleme veya hatta patlamayı hızlandırma riski de bulunmaktadır. Bir başka fikir, magma odasının üzerindeki kaya tabakasını güçlendirmek veya basıncı kontrollü bir şekilde tahliye etmek için küçük, yönlendirilmiş patlamalar yapmaktır. Ancak bu da devasa bir volkanik sistemi kontrol etmeye çalışmanın öngörülemez sonuçlar doğurabileceği için son derece riskli bir yaklaşımdır. Şu an için bilim camiasının genel görüşü, Yellowstone gibi bir süper volkanı durdurmaya çalışmak yerine onu sürekli olarak izlemenin, patlama dinamiklerini daha iyi anlamanın ve olası bir patlama durumunda etkilerini azaltmaya yönelik hazırlık ve acil durum planları geliştirmenin daha gerçekçi ve öncelikli olduğu yönündedir. Bir süper volkan patlamasının yıkıcı gücünü zihnimizde canlandırmak için bir benzetme kullanabiliriz. Yerin altında devasa bir düdüklü tencerenin magma odası sürekli olarak ısındığını ve içindeki basıncın arttığını hayal edin. Bu tencerenin kapağı, yer kabuğu çok kalın ve sağlamdır. Ancak içindeki basınç bir noktada kapağın direncini aşabilir. Kapak aniden patladığında içindeki tüm kızgın buhar ve yiyecek, magma, kül, gazlar muazzam bir güçle etrafa saçılır. Yakın çevredeki her şeyi yok eder ve ortaya çıkan buhar ve duman, kül bulutları gökyüzünü kaplayarak güneşi örter.
Bu benzetme, bir süpervolkan patlamasının ne kadar ani ve şiddetli olabileceğini ve etkilerinin ne kadar geniş bir alana yayılabileceğini anlamamıza yardımcı olabilir. Düdüklü tencerenin üzerindeki emniyet sübabı, gayzerler, fumaroller arada bir buhar salarak basıncı bir miktar düşürse de alttan gelen ısı devam ettiği sürece büyük patlama riski her zaman var olacaktır. Yellowstone süpervolkanının patlama olasılığı düşük olsa da böyle bir olayın potansiyel sonuçları o kadar büyük ki bilimsel şüpheciliği korumak ve durumu abartmadan gerçekçi bir şekilde değerlendirmek önemlidir. En başta medyadaki bazı sansasyonel haberlerin aksine Yellowstone'un her an patlayabileceğine dair bir bilimsel kanıt bulunmamaktadır. U S G S ve diğer bilimsel kuruluşlar volkanı sürekli olarak izlemekte ve herhangi bir olağandışı aktiviteyi anında kamuoyuyla paylaşmaktadır. Şu anki aktivite seviyesi normal arka plan seviyelerindedir. Bir süper patlama öncesinde haftalar, aylar veya yıllar süren belirgin uyarı işaretlerinin olması beklenir. Bu tamamen hazırlıksız yakalanmayacağımız anlamına gelir. Ancak bu uyarı süresinin ne kadar olacağı ve bu sürenin etkili bir tahliye ve hazırlık için yeterli olup olmayacağı belirsizdir. Ayrıca bir süper patlamanın küresel iklim üzerindeki etkileri, volkanik kış konusunda da bazı belirsizlikler vardır. Patlamanın büyüklüğüne, püskürttüğü malzemenin türüne ve atmosferdeki dağılımına bağlı olarak soğumanın derecesi ve süresi değişebilir. Bazı modeller daha şiddetli ve uzun süreli bir kış öngörürken bazıları etkilerin daha sınırlı olabileceğini göstermektedir. Gelecekteki araştırmalar süpervolkanların patlama mekanizmalarını daha iyi anlamaya, izleme ve tahmin yöntemlerini geliştirmeye ve potansiyel küresel etkileri daha doğru bir şekilde modellemeye odaklanacaktır. Ayrıca bu tür düşük olasılıklı ancak yüksek etkili risklere karşı toplumsal dayanıklılığı artırmak ve uluslararası işbirliği ile acil durum planları geliştirmek de hayati önem taşımaktadır. Bir Yellowstone süper patlamasının potansiyel toplumsal ve felsefi etkileri hayal bile edilemeyecek kadar büyük olurdu. Böyle bir olay sadece milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine veya yerinden olmasına neden olmakla kalmaz, aynı zamanda küresel medeniyetin temellerini sarsabilirdi. Tarımsal üretimin çökmesi, kitlesel kıtlıklar, su kaynaklarının kirlenmesi, ekonomik sistemlerin iflası ve sosyal düzenin bozulması gibi sonuçlar dünya genelinde kaosa ve çatışmalara yol açabilirdi. İnsanlık daha önce hiç karşılaşmadığı ölçekte bir hayatta kalma mücadelesiyle karşı karşıya kalırdı. Felsefi olarak böyle bir olay, doğanın muazzam gücü karşısında ne kadar kırılgan olduğumuzu ve gezegenimizdeki varlığımızın ne kadar hassas dengelere bağlı olduğunu bir kez daha gösterirdi.
İnsanlığın teknolojik ilerlemesine ve kendine olan güvenine rağmen bu tür doğal afetler karşısında ne kadar çaresiz kalabileceğimizi anlamamızı sağlardı. Ancak böyle bir felaket senaryosu aynı zamanda insanlığın dayanışma, uyum sağlama ve zorluklar karşısında bir araya gelme potansiyelini de ortaya çıkarabilirdi. Belki de böyle bir kriz, ulusal sınırları aşan ortak bir insanlık bilincinin doğmasına ve gelecekteki tehditlere karşı daha hazırlıklı bir küresel toplumun oluşmasına yol açabilirdi. Peki Yellowstone'un bir sonraki büyük patlaması için nasıl bir zaman çizelgesi öngörebiliriz? Daha önce de belirttiğimiz gibi bilim insanları Yellowstone'un yakın gelecekte, önümüzdeki birkaç bin yıl içinde bir süper patlama yaşama olasılığının çok düşük olduğunu düşünmektedirler. Yıllık olasılık yaklaşık yedi yüz otuz binde birdir. Yellowstone'un geçmişteki büyük patlamaları arasında kabaca altı yüz bin ila sekiz yüz bin yıllık aralıklar olduğu göz önüne alındığında ve en son büyük patlamanın yaklaşık altı yüz otuz bin yıl önce olduğu düşünüldüğünde bazıları bir sonraki patlamanın zamanının geldiğini iddia etse de volkanik sistemler bu kadar düzenli bir takvimle çalışmazlar. Bir sonraki patlama binlerce yıl sonra da olabilir, on binlerce yıl sonra da. Kesin olan bir şey var ki Yellowstone er ya da geç tekrar patlayacaktır. Ancak bu patlamanın bir süper patlama mı yoksa daha küçük ölçekli bir lav akıntısı veya hidrotermal patlama mı olacağı belirsizdir. Daha küçük ölçekli olayların olasılığı çok daha yüksektir ve bunların etkileri daha yerel olacaktır. Bilim insanları bir süper patlama öncesinde önemli uyarı işaretleri alacağımızı ve bu işaretlerin haftalar, aylar veya yıllar öncesinden başlayabileceğini öngörmektedirler. Bu nedenle en önemli strateji volkanı sürekli olarak izlemek, bilimsel araştırmalara devam etmek ve olası bir acil duruma karşı hazırlıklı olmaktır. Yellowstone sadece muhteşem bir doğal güzellik değil, aynı zamanda altında yatan devasa gücüyle bize doğanın hem yaratıcı hem de yıkıcı olabileceğini hatırlatan bir uyarıdır. Merakınız, bilim ufkuna yolculukun evreni satır satır çözmesine güç veriyor. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Okuyabildiklerime mutlaka dönüş yapıyorum. Beğeni düğmesine basmak, abone olmak ve bildirim zilini açmak yeni keşifleri birlikte takip etmemizi sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merakınızı daima yüksek tutun.